Merhaba, ben Sırrı Süreyya Önder. 7 Temmuz 1962'de Adıyaman'ın tozlu sokaklarında gözlerimi açtım. Türkmen bir ailenin oğlu olarak hayatın hem neşesini hem kederini erken öğrendim. Size hikayemi anlatayım. İçinde kahkaha var, gözyaşı var, mücadele var, barışa adanmış bir ömür var. Hazırsanız başlıyoruz. Adıyaman'da doğdum, evet, ama sadece coğrafi bir başlangıç bu. Asıl mesele nasıl bir ailede büyüdüğüm. Babam Ziya Önder berberdi ama öyle sıradan bir berber değil. 1960'larda Türkiye İşçi Partisi'nin TİP Adıyaman'daki kurucularından Behice Boran'ın yol arkadaşı bir adamdı. Evde sosyalizm konuşulurdu, haksızlığa isyan edilirdi. Annem Zeliha, 5 çocuğunu çekip çeviren dimdik bir kadındı.
Dedim ya anamıza bir ev alalım. Hani rahat etsin. Bunu da kırmış olalım. Adıyaman'da anneme bir ev aldık. O da depremde yıkıldı.
Babamın gözlerindeki ateşi, annemin sabrındaki gücü hala hatırlarım. Ama hayat 8 yaşımda bir tokat attı. Babam sirozdan vefat etti. O an dünya başıma yıkıldı. Annem 4 kardeşimle beni dedemin evine taşıdı. Dedem sağ olsun ama geçim derdi omuzlarımıza çöktü. Fotoğrafçı yanında çırak oldum. Lastik tamirciliğinde ter döktüm. Sıtma savaşta mevsimlik işçi olarak çalıştım. Çocukluk mu? O, Adıyaman'ın sokaklarında koşarken çalınan bir şeydi. Ama o sokaklar bana inadı, direnci öğretti. Gençliğim Türkiye'nin en karanlık günlerine denk geldi. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesine girdim ama okul kadar sokaklar da öğretmenimdi. 1978'de Maraş katliamı oldu. O vahşeti protesto etmek için sokağa çıktım çünkü susmak kanıma dokunuyordu. Ama devlet isyan dedi. 12 yıl hapis cezası kesti. Mamak cezaevinde geçti gençliğim. Orada işkence gördüm, dostlarımı kaybettim. Ama umudumu hiç. Cezaevinde okudum, yazdım, düşündüm. Çıktığımda bu ülke barış olmadan düzelmez dedim kendi kendime.
40 yıldır süren bir şey, boyakçı küpü değil bu, daldırıp çıkarasın. Şu an çözersek iki tarafla çözeceğiz. Eğer bu fırsatı da kaçırırsak 72 taraf bu işe müdahil olacak. İlk defa böyle geniş bir paydada buluştuk. Barışın kaybedeni olmaz. Bu kazananı olan bir süreç değildir. Herkes kazanır. Kaybedeni de hiç yoktur. Barış bu anlamda kıymetli bir şeydir.
Hapisten sonra İstanbul'a geldim. Kamyon şoförlüğü yaptım, hayatla boğuştum. Ama içimde bir hikaye anlatma ateşi vardı. 2003'te Yılmaz Güney'in Duvar filmini izledim ve dedim ki ben de anlatacağım. Barış Pirhasan'ın senaryo atölyesine katıldım. İlk filmim beynelmilel oldu. 12 Eylül'ün sıkı yönetim günlerini doğudaki çalgıcıların trajikomik hikayesiyle anlattım. Film Adana Altın Koza'da en iyi film ödülünü aldı. O an evet bu benim yolum dedim. O çocukları Efe tipi film, itirazım var derken senarist, yönetmen, oyuncu oldum. Maraş katliamını, Keban Barajı'nın istimlak hikayesini, Berlin duvarında gecekondu kuran bir Yozgatlıyı yazdım. Ama bazı senaryolarım çekilemedi. Devlet destekli bir Kürt filmini hicvettiğim bir senaryo mesela. Hala tozlu raflarda. Sinema benim için acıyı anlatmanın ama bir yandan da gülümsetmenin yolu oldu.
Ya Servet, bunları Diyarbakır'a falan götürmüyorlar. Yok la, belki de asarlar.
2011'de siyasete girdim. Emek, Demokrasi ve Özgürlük blokuyla İstanbul'dan milletvekili seçildim. Sonra HDP'ye katıldım. Kürt değilim, Türkmenim. Ama bu toprakların bütün halklarının derdi benim derdimdi. 2013'ten 2015 arasında çözüm sürecinde İmralı heyetindeydim. Abdullah Öcalan'la, hükümetle, Kandil'le görüştüm. Mesajlar taşıdım, barış için dil döktüm. 21 Mart 2013 Nevruz'unda Öcalan'ın mektubunu Diyarbakır'da 100 binlere okudum. O an barışın kokusunu almıştım. Ama Dolmabahçe mutabakatı 28 Şubat 2015 her şeyi değiştirdi. Hükümetle HDP olarak 10 maddelik bir çerçeve açıkladık. Umutlandık ama Erdoğan bunu tanımıyorum dedi. Süreç çöktü.
Değerli arkadaşlar, ben Dolmabahçe mutabakatı ifadesini asla kabul etmiyorum. Çünkü o toplantı bir mutabakat toplantısı olamaz.
O an içimde bir şeyler kırıldı. Yine de vazgeçmedim. 2015'te Ankara'dan milletvekili oldum. 2023'te DEM Parti ile İstanbul'dan. TBMM Başkan Vekilliği yaptım. Her kürsüde barışı, demokrasiyi savundum. Hayatım mücadeleyle geçti ama bedelsiz olmadı. 2013 Gezi Parkı protestolarında biber gazı fişeğiyle yaralandım.
2018'de 2013 Nevruz konuşmam yüzünden terör propagandası dediler. 43 ay hapis yattım. Kandıra cezaevine giderken güzel günler yakındır dedim. 2019'da Anayasa Mahkemesi ifade özgürlüğü ihlali kararıyla beni tahliye etti. Ama o yıllar aileme, sevdiklerime ağır geldi. En büyük acılardan biri dostlarımı kaybetmekti. 31 Mart 2025'te Volkan Konak'ın ani ölümü yüreğimi dağladı. T24'te yazdım. Bence eceli saymazsak bedeni o büyük yüreğine dar geliyordu. Annem Zeliha her acımda yanımdaydı. Onun gücü beni ayakta tuttu. Eski eşim Halide Tülay Demirsöz ve çocuklarım hayatımın en kıymetli parçaları. Onlara hep barış için yaşamaya değer dedim. Sağlık sorunlarım uzun süredir peşimi bırakmadı. Aort damarımda genişleme vardı, ilaçla takip ediliyordum. Ama 15 Nisan 2025 akşamı kalp kriziyle her şey değişti. Florence Nightingale Hastanesi'ne nabızsız götürüldüm. Aort damarım yırtılmış, sağ koroner damarım tıkanmıştı. 12 saatlik bir ameliyatla bypass ve aort greftleme yapıldı. Yoğun bakımda 18 gün mücadele ettim. Doktorlar kalbin sağ yarısı kasılmıyor dedi. Annem Zeliha hastaneye geldi, kardeşim Ali umutla bekledi. Dostlarım dualar etti. Ama 3 Mayıs 2025'te çoklu organ yetmezliğiyle bu dünyadan ayrıldım. Ölümümden sonra DEM Parti, onun barış mücadelesine sahip çıkacağız dedi. Tülay Hatimoğulları, bu topraklar barışla buluşacak diye söz verdi. Ben de şunu söylüyorum. Barış, bu toprakların hakkı. Ne kadar bedel öderseniz ödeyin, vazgeçmeyin. Ben vazgeçmedim. Annem Zeliha'ya, çocuklarıma, kardeşlerime, dostlarıma teşekkür ederim. Hayatım bir filmdi. İçinde dram, komedi, mücadele vardı. Ama en çok barışa adanmış bir hikaye oldu. Şimdi sıra sizde. Barışı anlatın, yaşatın.